Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomda sizden gelen analiz taleplerine cevap vereceğim. Tahlilini istediğiniz şirketlerin analizlerini yapmak için yayınladıkları bilançolardan rakamlar alacak, kendi yazdığım Excel tablolarına aktaracağım. Statik usulde analiz ettikten sonra çıkan sonuçları size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. ONCSM Onkolojik Sistemler 85.75 borsada işlem gören fiyatı. 23 milyon 850 bin ödenmiş sermayesi, 308 milyon öz sermayesi var. 30 milyon esas faaliyet karı, 31 milyon net esas faaliyet karı var. 7 milyon dönem karına sahip olan şirketin hisse başına karı 32 kuruş olarak gerçekleşmiş. 253 milyon dönen varlıkları olan şirketin 70 milyon kısa vadeli, 47 milyon uzun vadeli borcu var. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli borçlarını ödeme imkan ve kapasitesine sahip. Olması gereken ederi 12 lira 93 kuruş. Olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor. 6.63 piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip. 271 yıl fiyat kar oranı var. Fiyat kar oranından bahsetmişken şu notu belirteyim. Biliyorsunuz biz statik usulde analiz yaptığımız için sizin borsada işlem yaptığınız bütün aracı kurumlardan farklı olarak bizim FK'mız ve hisse başına karımız ilk 3 bilanço döneminde ayrılır. Onlar dinamik analizle tahlil ederler. Ama 4. çeyrek bilançoda biz ne diyorsak onlar da oraya gelmek zorunda kalırlar. Hedef fiyatı 84.07. Bunca hamal yatırımcısı var iken cari fiyatı hedef fiyatının üstünde. Bilançosu geldikten bu tarafa %2 yatırımcısına para kazandırmış. Unutmayın 12 lira 93 kuruşluk gerçek edere sahip olan bu şirket aslında çok pahalı anlamına geliyor. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi düşüş trendinde diplerin dibinde gezen bir şirket. Güvenlik duvarı 91.85. Güvenlik duvarın fiyatın üstünde olduğuna dikkat ediniz. Bu şu anlama geliyor. Hissenin fiyatı güvenlik duvarı olan 91.85'in üstünü yukarı yönlü kesmediği müddetçe şirketler tanışmayacak, pastaneye gitmeyecek, kafede buluşmayacaksınız anlamına geliyor. Panelsan Çatı Cephe 40 lira 96 kuruş borsada işlem gören fiyatı, 75 milyon ödenmiş sermayesi var. 2 milyar 311 milyon öz sermaye sahip olan şirketin esas faaliyet karı 4 milyon. Net esas faaliyet karı 13 milyon. Dönem karı ise zararda eksi 56 milyon. Hisse başına karı da kaçınılmaz olarak 76 kuruş zarar etmiş. Dönen varlıkları 1 milyar 725 milyon. Şirketin 1 milyar 30 milyon kısa vadeli, 220 milyon uzun vadeli borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebildiği gibi isterse uzun vadeli borçlarını da ödeyebiliyor. 30.82 olması gereken ederi var. Olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. 1.33 piyasa değeri bölü defter değeri var. FK'sı eksi 54.20 yıl. Hedef ortalaması 17.90. Bilançosu geldiğinden bu tarafa %16 prim yapmış. Grafiğine bakıyoruz. Panelsan gördüğünüz gibi düşüş trendinde, Diplerde geziyor. Güvenlik duvarı 40.27. Fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu için hisse senedinde olanlar hisse senedinde bulunmaya devam edebilirler. Yeni yatırım yapmayı düşünenler ise 40.27'nin üstünde alırlarsa kar etme olasılıkları zarar etme olasılıklarından yüksek olmuş olur. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 2.71 borsada işlem gören fiyatı var. 5 milyar 323 milyon ödenmiş sermayesi, 19 milyar 986 milyon öz sermayesi var. 80 milyon lira esas faaliyet karından zarar etmiş. Net esas faaliyet karı ise 33 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Dönem karı 487 milyon lira. Bu dönem karına bakınca faaliyetlerin dışındaki bir tablodan bu geliri elde ettiği anlaşılıyor. Bilanço dipnotlarına baktığınızda bu gelirin nereden geldiğini anlayabilirsiniz. Hisse başına karı ise 9 kuruş olarak gerçekleşmiş. 22 milyar dönen varlıklara sahip olan şirketin kısa vadeli 11 milyar borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 3.75, olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.72, FK'sı 29.59, hedef ortalaması 83 kuruş, bilançosu geldiğinden bu tarafa %58 prim yapmış. Biliyorsunuz bu şirket biz katıl abonelerine özel çektiğimiz videolarda kazandırma ihtimali yüksek, kaybetme olasılığı düşük olan şirketlerden olarak vermiştik. Bizi takip edenler bu şirkete o zamanlar girmişler. Şu anda en kötüsü %58 karda. Hala şirketin yukarı yönlü cazibesi devam ediyor. Grafiğine bakalım. Grafiği gördüğünüz gibi fiyat yükselişte. Hisse senedi elinde olanlar güvenlik duvarının üstünde olduğu müddetçe fiyat hissede kalabilirler. Yeni yatırım yapmayı düşünenler ise iki şeyi unutmayacaklar. Bir, gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketinden hisse alıp yatırım yapmayı düşünenler piyasa değeri bölü defter değerinin 0.40'ın altında olanları tercih etmesi karlılık oranlarının yükselmesi için gereken bir rakam olduğunu bilecekler. İki, bu zaten %50'den fazla kar etmiş, yukarı doğru çıkıyor. Bundan sonra şirkete girenlerin karlılığı daha önce alanlardan daha az olacaktır. Bu bilinçle girmelerinde fayda var. Ama şirketin fiyatı yukarı doğru gidiyor. Eğer buradaki çanağın tabanıyla tabanı arasındaki farkı da katlayacak olursa şirketin çok daha ileri gitmesi muhtemel. Yok, çanağı katlamayıp kulpunu oluşturmak için geri çekilirse biraz daha yukarıda geri çekilmesi beklenebilir. Ama yukarı yönlü trende olmak lazım. DAGI Giyim 5.97 borsada işlem gören fiyatı, 400 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 443 milyon öz sermaye sahibi olan şirketin esas faaliyet karı 18 milyon zarar etmiş. Net esas faaliyet karı ise 20 milyon lira zarar etmiş. Dönem karı 139 milyon lira zarar etmiş. Hisse başına karı kaçınılmaz olarak zarar etmiş 35 kuruş. 1 milyar 591 milyon lira dönem varlıkları olan şirketin 1 milyar 567 milyon lira kısa vadeli borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 3.61, olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor.
1.65 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. FK'sı ise eksi 17.07 yıl olarak gerçekleşmiş. Hedef ortalaması 2.18, bilançosu geldiğinden bu tarafa %19 yatırımcısına para kazandırmış. Grafiğine bakalım. Güvenlik duvarı 5.75. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Fiyat güvenlik duvarının üstünde olunca hisse senedi elinde olanların hissede kalmaları kabul edilebilir. Şirkete yeni yatırım yapmayı düşünenlerin ise ihtiyatlı yaklaşmaları karlılıklar açısından daha cazip olabilir. Nibaş, Niğde Beton 22.58 borsada işlem gören fiyatı, 54 milyon ödenmiş sermayesi var. 681 milyonu sermayeye esas faaliyet karı zarar etmiş eksi 4 milyon. Net esas faaliyet karı zarar etmiş eksi 5 milyon. Dönem karı zarar etmiş eksi 2 milyon. Hisse başına karı 5 kuruş zararda. 51 milyon lira dönem varlıkları olan şirketin 24 milyon lira kısa vadeli borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 12 lira 61 kuruş. Olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor. 1.79 piyasa değeri bölü defter değeri var. Eksi 477.72 yıl fiyat kar oranına sahip olan şirketin hedef ortalaması 8 lira 29 kuruş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa %27 yatırımcısına para kazandırmış. Grafiğine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça düşmüş. Diplerde geziyor. Uzun zamandır da konsolide. Yani sağa doğru fiyatlar inişli çıkışlı testere misali kayıyor. Bu şu anlama gelebilir. Birileri şirketin hisselerini topluyor ve kendince uygun bir zaman geldiğinde harekete geçecek anlamı çıkabilir. Güvenlik duvarı 22.07. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Hisse senedinde bulunanların fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu için hisse senedinde kalmaları makul karşılanabilir. Hisse senedine girmek isteyenlerin ise güvenlik duvarının üstünde herhangi bir noktadan girmeleri daha mantıklı olur. Margün Enerji, Magen, 41.66 borsada işlem gören fiyatı, 1 milyar 180 milyon ödenmiş sermayesi var. 13 milyar öz sermayeye sahip olan şirketin esas faaliyet karı eksi 47 milyon. Net esas faaliyet karı eksi 65 milyon. Dönem karı 346 milyon. Dönem karındaki rakamın faaliyetleri dışındaki bir gelirinden kaynaklandığını hemen anlayacaksınız. Hisse başına karı 29 kuruş olarak gerçekleşmiş. 1 milyar 695 milyon lira. Dönem varlıklar olan şirketin 3 milyar 144 milyon lira kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyecek durumda değil. Net işletme sermayesi açık verecek. Net işletme sermayesi açık veren şirketlerde yatırımcıya sorun çıkartıp para kaybettiren şirketler genelde böyle anlaşılıyor. Bunu da bilesiniz. Olması gereken ederi 11 lira 04 kuruş. Olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor. 3.77 piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip. 141 yıl fiyat kar oranına sahip. Bu kadar havan yatırımcısı varken hedef fiyatı 13 lira 86 kuruş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa %45 prim yapmış, yatırımcısına para kazandırmış. Fakat bu bilançoya göre bu karlılık bilanço kaynaklı değil arkadaşlar. Demek ki bir dehdeyici var arkasında. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi yükseliş trendinde hisse senedi elinde olanların trend olması daha makuldür. Hisse senedine yatırım yapmayı düşünenlerin ise Bir dur demeleri gerekiyor kendilerine. Fiyat yukarıdayken ve bilanço bu kadar yükselmeyi desteklemiyorken şirkete girenler, yeni girecek olanlar büyük bir ihtimalle para kaybedecek olanlardır. Para kaybetmek istemiyorsanız ve hissede değilseniz başka hisselerde kazanç arayın. Bunu bir fırsat olarak görmek makul ve mantıklı olarak karşılanamaz. Katıl üyeliklerimizin aktif edildiğini biliyorsun. Videolarımızın altında bulunan bu tuşa ya da katıl üyesi olunuz tuşuna bastığınız zaman böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Bu ekranda bazı seçenekler belirecek. Bu seçeneklerden çay ve dost desteği kanalımıza destek ve katkıda bulunan sevgili dostlarımızı içeriyor. Bu dostlarımız katıl abonelerine özel YouTube yayınlarını ve katıl abonelerine özel bazı videoları izleyebilecekler. Subay üye, özel üye ve diplomatlar ve fon yöneticileri bizden analiz talebinde bulunabilecekler. Analiz talebinde bulunabilmek için en az subay üye olmak lazım. Özel üyeler videoların pek çoğuna bakabilecek, diplomatlar neredeyse bütün videoları birkaçı hariç izleyebilecekler. Fon yöneticileri ise bütün videoları izleyebilecekleri gibi benimle birebir iletişime de geçebilecekler. Aynı şekilde diplomat üyeler de Instagram adresimden benimle birebir iletişime geçmeye devam edecekler. Hisselerini soracaklar, analiz talebinde bulunup özel görüşmeler yapabilecekler. Fon yöneticileri ise ellerinde bulunan portföyü benimle birebir değerlendirme şansına sahip olacaklar. Kendi portföyleriyle ilgili benim yorumlarımı, düşüncelerimi alabilecekler. Fikirlerimle ben onlara katkı vermeye çalışacağım. Şimdiden bütün katıl üyelerine teşekkür ediyor. Yaptıkları, yapacakları bütün yardımlardan dolayı Allah razı olsun diyorum. Birlikte kazanacağız, birlikte büyüyeceğiz. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim affola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve mümkünse katıl abonesi olun. Ve kanalımıza maddi manevi desteklerinizi esirgemeyin. Bir de şu uyarı çanını aktif edin lütfen. Ki videolarımızdan herkesten evvel siz haberdar olasınız. Çünkü borsada herkesten önce haberdar olmak yatırımcı için büyük bir fırsattır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam. Ben Sultanoğlu.